Arkadaşlar bu videoya çok emek verdim. Video 20 dakikaydı. Bütün gerekli yerleri sildim. Size güzelce anlattım. Detaylıca anlattım. Lütfen videoya başlamadan önce lütfen arkadaşlar bana destek olursanız, abone olursanız, like atarsanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. 100.000 abone olursam lütfen arkadaşlar Minecraft sürümünü telefondan değil, resmen neyden çekeceğim biliyor musunuz? Bilgisayardan ISRMC oynarız. Başka şeyler oynarız. Kendimiz dünya yaparız. Hardcore oynarız. Bayağı çok şeyler yaparız arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız diye sorarsanız Minecraft'tan fazla konuşmayalım. Şimdi arkadaşlar at nasıl evcilleştirilir? Onu anlatacağım size. Ben durduruyorum, hızlıca geçelim. Zaten kolay bir şey arkadaşlar ama yine de size göstereyim yani işte. Eğer at böyle kedi gibi, böyle balık, köpek gibi kemikle besleniyor sanılıyorsanız yanılıyorsunuz. Ben şimdi hem yaratıcıda hem de hayatta kalmada size anlatacağım arkadaşlar. Şurayı geçelim. Bu arada şey kullanmak için, kayıt yapmak için bu telefon başka bir telefon.
Redmi Note 12.
Şimdi bunu iyi hatırlayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi alacağımız şeyler şurada bir çekilsin. Bu sayesinde ölümsüzlük açabiliyoruz. Happy Mod'dan indirdiğim için. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bir tane istediğiniz renkte çit alıyorsunuz. Aldıktan sonra ilk önce tabii ki de atımızı almak için bir atımızı alalım. Bakın arkadaşlar şuradaki at zırhı var ama bunları koymanıza gerek yok ama atınızı daha sağlam yapmak istiyorsanız bunu koyun. Ben elmas yaptım en sonuna kadar. Şimdi arkadaşlar son bir şey kaldı. Neydi? Tasmaydı. Tam tasma. Şimdi arkadaşlar hepsini yaptık. Şuraya tasmayı koyalım. Buraya da atı koyalım. Oradan sonra gelelim bağlayalım. Buna yapalım. Çünkü atlar kaçıyor. Bakın evinizin önüne bunu yapın he. Evinizin önüne. Bak böyle at kaçamıyor işte. İlk önce atın üzerine çıkacaksınız şöyle.
Bak böyle şey yapacak. Hep çıkacaksınız. Alıştırana kadar. Bak kalp oldu. He, bizim atımız oldu. Aa, bir şey unuttum. Bir şey unuttum. Bir noktaya tıklıyoruz ata biniliyken. Şimdi eğrimizi koyalım. Oradan sonra bunu koyalım. Baksanıza iyi gözüktü. Bindik. Dönüş mü? Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca deneyelim. Ama tasma da hep sonuna kadar atlayın. Bayağı iyi oluyor. Bak. Oo. Bakın arkadaşlar şuradan atlayacağım. Böyle eğitiliyor. Şimdi hayatta kalmaya geçelim. Bu arada arkadaşlar hayatta kalmaya geçmeden önce bir şey diyeceğim. Eğer ama ilk önce bak şimdi size asıl hayatta kalmaya geçmeden önce ilk önce eşyaları söyleyeceğim. Şunu yapın bunu yapın diye. Yani işte siz zaten Google'dan bakarsınız. Ne? Sit yapın arkadaşlar. Şma yapın. Köylülerle takas yaparak eğer bulmaya çalışın. Çok nadir çıkıyor ama. At yumurtası tabii ki olamaz sizde. Ama eğer at bulursanız çok işinize yarayacak. Oradan şöyle hepsi tamamdır. İsterseniz inat zırhı koyalım. Arkadaşlar. Hemen geçelim. Şimdi ise böyle dolaşıyorsunuz, at arıyorsunuz. Keşke benim bir atım olsa, bütün şeyler var. Şuraya mesela at koyalım. Sizde tabii ki böyle bir şey yok. Hayatta kalmadı. Aa, at buldum. At buldum canım atım benim. Kaçıyor. Oradan sonra tekrar yapıyor, sonra alıştırmaya çalışıyor. Bak yine öyle yaptı. Sevdiğinde. Heh. Şimdi ata biniliyken artıya tıklıyoruz. Yer alıyoruz. İsterseniz at zırhı koyabilirsiniz yani. Ben koyacağım. Şimdi arkadaşlar koyduk. Kendi kendine kaçabilir arkadaşlar. Buna kendi kendine kaçabilir demiştim. Az önce tavukla ilgilendim. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız diye. Bakın yine kaçıyor. Bir tane çit koyuyoruz. Tasma koyuyoruz. Bağla diyoruz. Bu şu an kendimize doğru geliyor. Çite bağlıyoruz. Evinize koyabilirsiniz bunu. Ve bu kadar tamamdır arkadaşlar. Bitti videomuz. Kendinize iyi bakın. Zaten